Lan biz şimdi niye kaçırdık oğlum bu adamı?
Abi alın dedi.
Dedi de oğlum neden? Niye? Lan bu adamla abinin ne işi olur oğlum? Baksana şuna, ölmüş bu adam, haberi yok. Var ya abiyi tanımasam yemin ediyorum bizi tezgaha getiriyor diyeceğim de.
Of be abi. Canım sıkkın zaten, aklım Yavuz'da. Sen de kafa açma.
Ne oluyor lan?
Abi Yavuz açmış telefonu.
Dur sen dur. Arıyorum ben. Lan Yavuz var ya benden çekeceğim var oğlum. Aç bakalım aç.
Ne oldu?
Meşgule aldı. Oğlum bu delirtecek beni ha. İnadına mı yapıyor lan?
Bana mı kızdın? Uzatma, çık gel hadi. Tamam. Nerede buluşalım?
Aha. Lan bu mesaj yazmış. Gündüz yazmıştım ben buna bir şeyler. Bana mı kızdın? Hani kızma, gel uzatma falan diye. Oğlum herif tamam nerede buluşalım diyor lan. Mala bak ya. Dalga mı geçiyor oğlum bu benimle? Gülme Ferhat. Gülme oğlum.
Açamıyorum, müsait değilim. Akşam sekizde buluşalım. Ben sana yerini söylerim.
Aha mesaj attı dur.
Ne yazmış?
Açamıyorum, müsait değilim. Akşam sekizde buluşalım, ben sana yerini söylerim. Ulan ben de seni o bulunduğun yere gömmezsem bana da Kadir demesinler lan.
İyi de bu dedeyi ne yapacağız? Yanımızda götürürüz. Ölür mölür üstümüze kalır.
Dön şuradan dön.
Nereye abi?
Dedeye sahip çıkacak tek kişiye.
Emine.
Aynen. E, onun da belki kısmetinde bu vardır. Ha? Hem dedeye de bir hayrımız dokunmuş olur. Dedeciğim. Ha benim dedem. Hanimiş dedem. Maşallah dedemi görüyor musun lan? İnşallah buralardadır. Bak makaraya alıyorsa var ya, çok pis döverim ona.
Gelsin de görelim bakalım kimmiş bu sarı. Bir de bana hayatımda senden başka kimse yok diyor ya.
Nerede bu ya?
Arayayım ben şunu bir. Ne oluyor lan? Oğlum. Şş. Ne oluyor hayırdır? Yavuz'un telefonunun sende işi ne?
Ne oluyor Ayşe? Niye kırk kere arıyorsun beni? Müsait değilim diyorum sana.
Konuşmamız gerek. Neredesin?
Allah Allah. Ne bu ya hesap sormalar falan? Yemekteyim.
Murat, telefonunu buldum.
Ne? N- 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 nerede buldun? Köşkte mi? Ayşe hemen o telefonu evden çıkarıyorsun. Tamam mı? Duydun mu beni? Hemen o telefonu evden çıkarıyorsun.
Tamam. Neredeysen oraya getireyim.
Tamam. Konumu gönderiyorum.
Bana da iyi oldu ha. Sağ olun vallahi.
Bir problem mi var?
Yo. Bir arkadaş çok ısrarcı oldu da uygun değilim dedim.
Siz ikiniz ne işler karıştırıyorsunuz? Ha? Ne saklıyorsunuz benden? Dökülün bakalım hadi.
Yok be oğlum bir şey sakladığımız. Sen durduk yere niye coştun şimdi?
Hasan, yeter artık yalan söylemeyin. İkinizi telefonda konuşurken duydum. Sen Hasan abi ne yapacağım bana yardım et diyordun.
Sen beni mi dinliyorsun ya gizli gizli? Hayırdır?
Sen bu adamla beraber başını belaya mı soktun Murat?
Şu bizim hesabı göndersenize be.
Ne oldu, kaçıyor musun sen?
Ya sen, sen sussana ya. Abi otur sen de. Bırak rahatsız oluyorsa kendisi gitsin beyefendi.
Seni almadan hiçbir yere gitmem ben.
Çocuk muyum ya ben? Bak kendi işine.
Çocuktan farkın yok.
Ya beyler ne yapıyorsunuz hakikaten? Çocuk gibisiniz ha. Bir durun. Ulan kardeş kardeşe bir yemek yiyelim dedik. Ettiniz gecenin içine ha. Çıkın dışarıda bekleyin, geliyorum ben.
Emredersin abi. Emredersin.
Ya niye emredeyim? Çıkın dışarıda bekleyin dedim. Ne dedim ben şimdi ya? Allah Allah.
Murat. Murat. Murat beni bekle.
Hadi lan. Hadi lan hadi. Buyur abi.
Bu nasıl hesap lan?
Vallahi abi burası öyle.
İyi al. Burada kemiksiz bin lira var. Geri kalanı getiririm ben sana.
Abi patron ne diyeceğim?
Böyle hesap mı olur diyeceksin. Çekil şöyle.
Murat. Murat beklesene oğlum.
Ya düşsene artık sen benim yakamdan, yeter ya. Git oğlum işine.
Yürü eve gidiyoruz.
Ben gelmiyorum. Hasan abimle gideceğim.
Başlatacaksın Hasan abinden ha.
Ya beyler ne yapıyorsunuz siz yolun ortasında?
Karışma sen.
Ya sen niye bana yürüyüp duruyorsun? Hayırdır? Niye bana kızıyorsun oğlum sen? Benim suçum ne? Ya tamam abilik yapmamızı istemiyorsan etmeyiz. Ama bu çocuğa bu kadar yüklenme olmaz.
Yüklenmeyeyim ne yapayım ha? Maşan mı olsun senin bu herif?
Nasıl konuşuyorsun lan sen? Kardeşim o benim.
Ya ne kardeşinden bahsediyorsun sen ha? Daha dün çıkmış ortaya. Sen mi abilik yapacaksın Murat'a?
Yeter abi, tamam, karışma, karışma.
Murat benimle doğru konuş.
Kemal.
Ayşe.
Murat çok özür dilerim.
Yavuz nerede lan?
Kadir ne oluyor lan? Şşş. Ne oluyor oğlum?
Abi Yavuz'un telefonu bu herifteymiş.
Ne Yavuz'undan bahsediyorsun ya Murat? Ne oluyor oğlum?
Abi bu herif Yavuz'a bir şey yapmış.
Lan bir dur.
Abi çekil ya.
Lan bir durun dedim. Saçmalamayın.
Ya neyini anlamıyorsun? Yavuz'un telefonu bu herifteymiş. Ve Yavuz ortada yok.
Hasan, Yavuz kim? Ne oluyor Murat? Çocuğun başını belaya mı soktun sen?
Ya yok be oğlum bir durun lan.
Kardeşimiz lan o bizim. Yavuz bizim kardeşimiz lan.
Başlatma lan kardeşine.
Ali Kemal bir durun. Al sen Murat'ı git eve ben halledeceğim. Git dedim halledeceğim.
Ayşe.
Hasan abi.
Ne abisi lan? Abin kim lan senin?
Geç ulan şöyle bir geç. Bir durun. Durun bir.
Abi bak ben kafayı yemeden bana ne olduğunu anlat. Senin bu heriflerle ne işin var? Bu <laughs> koruyorsun abi sen söyle.
Lan onlar benim kardeşimmiş kardeşim. Anladın? O ikisi benim kardeşimmiş.